Hoş geldiniz. Bu videoda yirmi altı Eylül altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Gram altın ne kadar? Alış fiyatı dört yüz doksan dokuz T L dört kuruş, satış fiyatı ise dört yüz doksan dokuz T L yirmi iki kuruş. yirmi iki ayar bilezik gramı ne kadar? Alış fiyatı dört yüz elli üç T L yedi kuruş, satış fiyatı dört yüz elli yedi T L kırk dört kuruş. Cumhuriyet altın ne kadar? Alış fiyatı üç bin iki yüz yirmi beş T L, satış fiyatı üç bin iki yüz doksan bir T L. Yarım altın ne kadar? Alış fiyatı bin altı yüz yirmi T L, satış fiyatı bin altı yüz elli iki T L. Çeyrek altın ne kadar? Alış fiyatı sekiz yüz on T L, satış fiyatı ise sekiz yüz yirmi altı T L. Reşat altın ne kadar? Alış fiyatı üç bin iki yüz elli yedi T L kırk yedi kuruş, satış fiyatı üç bin üç yüz yirmi üç T L doksan beş kuruş. Kulplu reşat altın ne kadar? Alış fiyatı üç bin iki yüz elli dokuz T L altmış dokuz kuruş, satış fiyatı üç bin üç yüz yirmi altı T L iki kuruş. yirmi iki ayar altın gramı ne kadar? Alış fiyatı dört yüz kırk dokuz T L altmış beş kuruş, satış fiyatı dört yüz altmış yedi T L dört kuruş.
on sekiz ayar altın gramı ne kadar? Alış fiyatı üç yüz altmış dört T L otuz bir kuruş, satış fiyatı üç yüz altmış dört T L kırk üç kuruş.
on dört ayar altın gramı ne kadar? Alış fiyatı iki yüz yetmiş üç T L yirmi üç kuruş, satış fiyatı üç yüz yirmi yedi T L doksan beş kuruş. Kapalı çarşı ziynet iki nokta beşli ne kadar? Alış fiyatı yedi bin dokuz yüz kırk üç T L on beş kuruş, satış fiyatı sekiz bin altmış dokuz T L yetmiş beş kuruş. Kapalı çarşı ziynet beşli ne kadar? Alış fiyatı on altı bin doksan T L altmış beş kuruş, satış fiyatı on altı bin dört yüz üç T L yetmiş dört kuruş. Teşekkür ederim. Altın fiyatlarının düşmesi dileğiyle başka videolarda görüşmek üzere.